Elimize geçen bu bilimsel makale gerçekten de tam bir hazine. Konumuz modern hayatın kaçınılmaz fon müziği haline gelen gürültü kirliliği. Ama bu sefer şikayet etmek yerine doğadan ilham alan inanılmaz bir çözümden bahsedeceğiz. Şöyle bir düşünün, sabah sizi uyandıran otoyol gürültüsünü kesmek için gereken teknolojinin sırrı, bir güve kanadında veya bir deniz kabuğunun sarmal yapısında saklı olabilir mi? Bugünkü sohbetimizde tam da bu konunun derinliklerine ineceğiz. Akustik metamateryaller denen bu fütüristik materyallerin ne olduğunu, doğanın milyonlarca yıllık tasarım laboratuvarından nasıl ders aldıklarını ve yapay zekanın bu süreci nasıl akıl almaz bir şekilde hızlandırdığını inceleyeceğiz. Sessiz bir geleceğin kapısını aralamaya hazır olun.
Harika bir giriş. İstersen önce şu gürültü kirliliği dediğimiz canavarın ne olduğuna bir bakalım. Çünkü her ses aynı derecede rahatsız etmiyor, değil mi? Bizi en çok yoran, özellikle de trafikteki o sürekli uğultu. Genellikle 400 ile 2500 Hz arasındaki düşük ve orta frekanslı sesler. Geleneksel çözümlerimiz ise oldukça basit bir mantığa dayanıyor. Sesi ya yansıtırsın ya da emersin.
Yani ya devasa duvarlar örersin ya da her yeri süngerle kaplarsın, o hesap.
Aynen öyle. Ses emilimi için de genelde köpük gibi gözenekli, kalın malzemeler kullanılır. Ama burada temel bir fizik kuralı karşımıza çıkıyor. Düşük frekanslı ses dalgalarının boyu çok uzundur. Bu uzun dalgaları durdurabilmek için malzemenizin de o oranda kalın ve hantal olması gerekir.
Anladım. Yani bir otoyol kenarına yarım metrelik beton bariyer koymak belki işe yarar ama arabanızın içine veya ofisinizin duvarlarına o kalınlıkta köpük döşemek pek pratik değil.
Tam olarak bu. Hem yer kaplar hem de kullanışlı olmaz. İşte geleneksel malzemelerin tıkandığı nokta burası. Özellikle hafif ve ince çözümlere ihtiyaç duyduğumuz yerlerde yetersiz kalıyorlar. Bu da bizi yeni nesil malzemelere getiriyor.
İşte burada işler gerçekten ilginçleşiyor ve sahneye akustik metamalzemeler, yani kısaca AMM'ler çıkıyor. Bu isim bile bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. Bunlar bildiğimiz süngerler ya da yalıtım panelleri değil, değil mi?
Hiç değil. Bir meta malzemeyi özel kılan şey yapıldığı madde değil, o maddenin içindeki inanılmaz derecede hassas ve karmaşık geometrik tasarımdır. Bu malzemeler sesi doğada normalde görmeyeceğimiz şekillerde manipüle etmek için tasarlanmış minyatür mimari harikalarıdır. Sesi sadece durdurmakla kalmazlar, onu bükebilir, odaklayabilir, hatta görünmez kılabilirler.
Bir saniye, görünmez kılmak derken ses pelerinleme gibi bir şeyden mi bahsediyoruz? Hani Harry Potter'ın görünmezlik pelerini gibi ama ses için olanı.
Konsept tam olarak bu.
Makalede de bahsedilen negatif kırılma, ses tünelleme gibi yetenekler de buradan geliyor. Bu kulağa sihir gibi gelen özelliklerin arkasında ise iki temel fizik prensibi yatıyor. Negatif kütle yoğunluğu ve negatif hacim modülü.
Tamam, bu terimleri biraz açalım. Negatif kütle yoğunluğu kulağa, sezgilerimize tamamen aykırı geliyor. Bir şeyi ittiğimde benden uzaklaşır, bu evrensel bir kural değil midir?
Normalde öyledir. Ama bu malzemelerin içindeki özel rezonatörler sayesinde belirli bir frekanstaki ses dalgası malzemeye çarptığında malzeme sanki Newton'un hareket yasalarına meydan okuyormuş gibi tepki veriyor. Şöyle düşünün, size doğru gelen bir topa vurduğunuzda topun hızla geri sekeceğine, yavaşlayıp sizinle birlikte hareket etmeye başladığını hayal edin. İşte bu özellik ses dalgalarını alışılmadık şekillerde yönlendirip kontrol etmemizi sağlıyor.
İnanılmaz. Yani bu malzemeler sesi sadece engellemekle kalmıyor, onu bir nevi kandırarak tuzağa düşürüyorlar. Fizik kurallarını eğip bükmek gibi bir şey bu. Peki ya negatif hacim modülü, o ne anlama geliyor?
O da benzer şekilde karşı sezgisel, normalde bir malzemeyi sıkıştırdığınızda, yani üzerine basınç uyguladığınızda iç basıncı artar ve size direnç gösterir. Negatif hacim modülüne sahip bir yapıysa basınç altında daha da küçülmeye eğilimlidir. Bu, ses dalgasının enerjisine direnmek yerine yutmasını, yani çok daha verimli bir şekilde sönümlemesini sağlıyor. Bütün bu sıra dışı özellikler, malzemenin içindeki bilim hücre adını verdiğimiz, kendini sürekli tekrar eden o minicik geometrik şekiller sayesinde ortaya çıkıyor. Her şey malzemenin iç mimarisiyle ilgili.
Peki mühendisler bu akıl almaz iç mimariyi tasarlamak için ilhamı nereden alıyorlar? Sanırım kimse bir sabah uyanıp hadi bugün Newton'a meydan okuyan bir malzeme tasarlayayım demiyordur.
Elbette dememişler. En büyük ilham kaynağı, milyonlarca yıllık Ar-Ge bütçesiyle çalışan en büyük mühendis, doğa. Mühendisler, doğanın gürültü ve titreşim kontrolü için geliştirdiği dahiyane çözümleri inceleyip kopyalamaya başlamışlar.
Bir saniye, o kadar çok seçenek var ki aklım karıştı. Deniz kabuğu, sedef, güve kanadı. Bir mühendis olarak nereden başlayacağımı bilemem. Hepsini tek tek denemek imkansız olmalı. Bu işin bir kısa yolu yok mu?
Makalede bu ilham kaynakları kullandıkları temel fiziksel mekanizmalara göre çok güzel gruplandırılmış. İlki, boşluk rezonansı. En basit haliyle hani boş bir şişenin ağzına üflersin de bir ses çıkar ya.
Evet, o vu sesi.
Aynen o ses. Şişenin içindeki hava belirli bir frekansta titreşerek sesi yaratır. Aynı prensip sesi yutmak için de kullanılabilir.
Nautilus gibi deniz kabuklarının bu prensibi kullandığını okumuştum. O mükemmel sarmal yapının estetik dışında bir işlevi mi var yani?
Hem de ne işlev! O sarmal yapı aslında logaritmik olarak büyüyen bir dizi odaya bölünmüştür. Her bir oda farklı boyutta olduğu için farklı bir frekanstaki sesi yakalayan minik bir rezonatör gibi çalışır. Sonuçta ortaya çıkan tek bir kabuk, çok geniş bir frekans aralığındaki sesi inanılmaz bir verimlilikle hapsedebilen bir yapıya dönüşüyor. Mühendisler de bu sarmal yapıyı taklit ederek geniş bantlı ses yutucular tasarlıyor.
Bu harika. Bambu ve bal peteği de sanırım benzer bir mantıkla çalışıyor. Onların da içinde boşluklar var.
Kesinlikle. Bambu ve bal peteği doğanın hafif ama inanılmaz sağlam yapılarının zirvesi. İçlerindeki o düzenli boşluklar mükemmel doğal rezonatörler oluşturuyor. Hatta makalede daha da ileri gidilmiş Japon kağıt katlama sanatı origami'den ilham alan bir tasarımdan bahsediliyor. Su bombası olarak bilinen katlama deseniyle yapılan bir yapı düşünün. Bu yapıyı açıp kapatarak rezonans boşluğunun hacmini anlık olarak değiştirebiliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki malzemenin ses MD frekansı duruma göre ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle 50 ila 500 Hz gibi başa çıkması en zor olan düşük frekanslı sesler için hafif ve ayarlanabilir bir çözüm.
Sadece şekli değil, şeklin değiştirilebilir olmasını da kopyalamak. Bu başka bir seviye. Peki rezonans dışında başka mekanizmalar var mı?
Olmaz mı? İkinci önemli mekanizma fononik kristaller. Bunları ses için bir tür seçici filtre gibi düşünebilirsiniz. En zarif doğal örneği de sedef. Yani deniz kabuklarının içindeki o yanar dönerli katman.
Evet, o inanılmaz parlaklığıyla bilinir. Ama sesle ne ilgisi var?
Mikroskop altında bakıldığında sedefin kalsiyum karbonat kristallerinden oluşan mikroskobik tuğlalar ve aralarındaki organik harç ile örülmüş bir duvar gibi olduğu görülür. Bu periyodik tuğla harç yapısı belirli frekanstaki ses dalgalarının geçişini tamamen engelliyor. Buna bant boşluğu etkisi diyoruz. Yani sedef belirli frekanslar için adeta aşılmaz bir duvar görevi görüyor. Bu da onu titreşim yalıtımı için mükemmel bir model haline getiriyor.
Bu inanılmaz bir şey. Yani doğa milyonlarca yıl önce bizim bugün nanoteknolojiyle üretmeye çalıştığımız ses filtrelerini bir deniz kabuğunun içinde mükemmelleştirmiş. Bu olayın ölçeğini tamamen değiştiriyor. Bir de meta yüzeyler var, doğanın akıllı kaplamaları gibi.
Kesinlikle öyle. Buradaki en çarpıcı örnek güve kanatları.
Güveler en büyük avcıları olan yarasalardan korunmak için evrimleşmiş, yarasalar bildiğiniz gibi yüksek frekanslı ses dalgaları göndererek avlarının yerini tespit eden bir sonar sistemi kullanır.
Evet, ekolokasyon.
Aynen öyle. Güvelerin kanatları bu sonar dalgalarını geri yansıtmak yerine emmek üzere evrimleşmiş. Kanatların yüzeyi sesin dalga boyundan bile çok daha ince olan pul benzeri özel bir yapıyla kaplı. Bu yapı yarasaların sonarını emen, neredeyse mükemmel bir doğal ses yutucu materyal görevi görüyor. Bu, bize ultra ince, hafif ve esnek ses emiciler tasarlamak için inanılmaz bir ilham kaynağı sunuyor. Savunma sanayisinin milyarlarca dolar harcadığı stealth yani hayalet teknolojisinin doğal bir versiyonu.
Bu gerçekten akıl durdurucu. Peki bu kadar karmaşık ve doğadan esinlenen binlerce olası tasarım arasından en iyisini nasıl buluyoruz? Yani bir mühendisin tüm bu sarmalları, petekleri, fraktalları tek tek çizip sonra bilgisayarda saatlerce simüle etmesi yıllar sürer. Bu işin bir kısa yolu olmalı.
İşte tam bu noktada sohbetimizin üçüncü kahramanı sahneye çıkıyor. Yapay zeka ve makine öğrenmesi. Senin de dediğin gibi geleneksel yöntem, yani deneme yanılma ve her bir tasarımı ayrı ayrı simüle etme süreci hem aşırı yavaş hem de korkunç maliyetli.
Evet.
Makine öğrenmesi bu süreci kökten değiştiriyor.
Nasıl yapıyor bunu? Yani yapay zekaya bana bir ses yutucu tasarla mı diyoruz?
Neredeyse. Aslında iki temel rolü var. Birincisi yapısal parametre optimizasyonu. Bu şu demek, elimizde zaten doğadan ilham alan bir tasarım var. Diyelim ki bal peteği yapısı ama en iyi ses yalıtımını sağlamak için bu peteğin delik çapı ne olmalı, duvar kalınlığı ne kadar olmalı? Yapay zeka binlerce farklı kombinasyonu sanal ortamda inanılmaz bir hızla deneyerek en ideal parametreleri bizim için buluyor. Makalede verilen örnek çok çarpıcı. Bir demiryolu gürültü bariyeri tasarımında yapay zeka sadece bu parametreleri optimize ederek ses iletim kaybını 15 desibel arttırmayı başarmış. Bu, gürültünün insan kulağı tarafından algılanışında devasa bir azalma demek.
Yani mevcut tasarımları alıp süper güçler kazandırıyor. Peki ikinci rolü ne? Makalede bunun daha da etkileyici olduğundan bahsediliyor.
Peki ikinci rolü topolojik optimizasyon. İşte burada yapay zeka sadece var olanı iyileştirmekle kalmıyor, sıfırdan tamamen yeni ve bazen bir insanın hayal bile edemeyeceği geometriler yaratıyor.
Peki yapay zekanın tasarladığı bu insan aklına gelmeyecek geometriler neye benziyor? Yani bildiğimiz petek ya da sarmal gibi mi? Yoksa tamamen uzaylı bir teknoloji gibi mi görünüyor?
Genellikle ikincisine daha yakın. Genellikle asimetrik, organik, kemik benzeri veya ağaç kökü gibi görünen sezgilerimize aykırı yapılar ortaya çıkarıyor.
Çünkü yapay zeka bizim gibi estetik kaygılarla veya üretim kolaylığı gibi ön yargılarla kısıtlanmıyor. Ona tek bir görev veriyorsunuz. Bu alanda bu malzemeyi kullanarak şu frekanstaki sesi maksimum düzeyde engelleyecek en iyi yapıyı tasarla. O da sadece ve sadece fiziğin kurallarını kullanarak en verimli çözümü buluyor.
Ve bunun en somut örneği, makalede detaylıca anlatılan kaplumbağa kabuğundan ilham alan o çok fonksiyonlu malzeme sanırım.
Kesinlikle. Kaplumbağa kabuğu doğanın bir mühendislik harikasıdır. Üç katmanlı bir sandviç yapıya sahip. Üste sert bir katman, ortada gözenekli ve darbe emici bir katman, altta yine sert bir katman. Bu yapı ona hem darbelere karşı inanılmaz bir dayanıklılık veriyor, hem de hafif olmasını sağlıyor. Araştırmacılar bu çok fonksiyonlu yapının aynı zamanda ses emici özelliklere sahip olduğunu da fark etmişler.
Anladım. Yani hem sağlam, hem hafif, hem de sessiz bir malzeme. Peki yapay zeka burada tam olarak ne yaptı?
Araştırmacılar bu üç katmanlı yapıyı taklit ettiler. Ama en iyi performansı elde etmek için o ortadaki gözenekli katmanın iç yapısını optimize etmeleri gerekiyordu. Hangi gözenek boyutu, hangi bağlantı şekli en iyi sonucu verecekti? İşte bu optimizasyon işini makine öğrenmesi modeline verdiler. Normalde haftalar sürecek simülasyon ve hesaplama süreci saatler içinde tamamlandı. Sonuçta ortaya hem mekanik olarak bir zırh kadar güçlü hem de geniş bir frekans bandında sesi emebilen hibrit bir malzeme çıktı. Yapay zeka burada sadece bir hesap makinesi değil, adeta yaratıcı bir ortak tasarımcı gibi çalıştı.
Bu harika tasarımlar kağıt üzerinde ve simülasyonlarda mükemmel görünüyor. Peki bunları gerçekten üretebiliyor muyuz? Fikirden gerçeğe geçiş nasıl oluyor?
Bu işin en kritik ve belki de en zorlu kısmı. Bu kadar karmaşık ve hassas iç geometrileri üretmenin en yaygın yolu 3D yazıcı teknolojileri. FDM dediğimiz erimiş plastiği bir macun gibi katman katman sıkan daha yaygın ve uygun maliyetli yazıcılar var. Ancak bunlar genellikle daha basit geometriler için uygun, çok yüksek hassasiyet sunmuyorlar.
Güve kanadının o mikroskobik pullarını basamazlar yani.
Kesinlikle basamazlar. O tür karmaşık mikro yapıları üretmek için SLA veya SLS gibi daha gelişmiş teknolojilere ihtiyaç var. Bunlar lazer ışını kullanarak sıvı reçineyi veya toz halindeki malzemeyi katılaştırır. İnanılmaz bir hassasiyetle çalışırlar. Ama tahmin edebileceğin gibi maliyetleri de çok daha yüksektir.
Anladım. Yani laboratuvarda avuç içi kadar bir prototip üretmek başka bir şey, otoyol kenarına kilometrelerce gürültü bariyeri döşemek için bu teknolojiyi kullanmak bambaşka bir şey. Maliyet ve ölçeklenebilirlik şu anki en büyük engeller anlaşılan.
Kesinlikle. Ama tek engel bu değil. Başka pratik zorluklar da var. Mesela dayanıklılık.
Laboratuvarda ideal koşullarda ürettiğiniz o hassas ve karmaşık yapılar, gerçek dünya koşullarında, yani yağmurun, güneşin, karın, sıcaklık değişimlerinin altında ne kadar süre performansını koruyabilir? Malzemenin zamanla yorulması, mikro çatlaklar oluşması gibi sorunlar var.
Bir de laboratuvardan sahaya geçiş sorunu dediğiniz şey var. Yani bir malzemenin yankısız bir odada ideal koşullarda verdiği sonuçla rüzgarlı bir otoyol kenarında onlarca farklı kaynaktan gelen gürültü altında vereceği sonuç aynı olmayabilir.
Tam olarak bu. Laboratuvardaki mükemmel sonuçlarla gerçek dünyadaki uygulama arasında hala kapatılması gereken bir boşluk var. Ama tüm bu zorluklara rağmen kaydedilen ilerleme inanılmaz. Bundan 10 yıl önce sadece teorik olarak konuştuğumuz şeyler bugün üretilebilir hale geldi.
Gerçekten de inanılmaz bir yolculuk yaptık. Gürültülü bir otoyol probleminden yola çıktık. Güve kanatları, deniz kabukları ve kaplumbağa kabuklarından ilham aldık. Bu ilhamı yapay zekanın yaratıcılığıyla birleştirip 3D yazıcılarla somut hale getirdik. Anlaşılan o ki daha sessiz bir gelecek inşa etmek için en büyük ilham kaynağımız yine doğanın kendisi.
Kesinlikle. Ve bu noktada ilginç bir detay var. Şu ana kadar konuştuğumuz araştırmaların neredeyse tamamı malzemenin şekline ve geometrisine, yani mimarisine odaklanmış durumda. Yani bildiğimiz polimerleri, metalleri alıp onları sesi emecek şekilde akıllıca tasarlıyoruz. Bu da bizi bir sonraki devrimin ne olabileceğine dair düşünmeye itiyor.
Evet, bu büyüleyici bir nokta. Geleceğe dair bir ipucu gibi.
Aynen. Sana ve dinleyicimize de son bir ufuk açıcı düşünce bırakmak isterim. Bugün sesi kontrol etmek için malzemeleri nasıl şekillendireceğimizi konuştuk. Peki ya bir sonraki büyük atılım şekilden değil de malzemenin kendisinden gelirse? Yani bu akustik özelliklere doğuştan sahip olan, atomik seviyede tasarlanmış, tamamen yeni türde malzemeler yaratmaktan gelirse? Sadece binalarımızın mimarisini değil, sessiz geleceğimizi inşa eden malzemelerin atomlarını da tasarlayabildiğimiz bir dünyada neler mümkün olurdu? İşte asıl heyecan verici soru.